Her insan kendi öz varlığını saklayan ve besleyen bir enerji kozasıdır. Bu koza yalnızca bireyi korumakla kalmaz. Aynı zamanda çevresine yayılan bir ışığın kaynağıdır. Farkındalık, bu kozanın sessizce titreşen merkezinden başlayarak hem içe hem de dışa doğru genişleyen bir dalga gibidir. Kendi evreninin farkındalığına erişen kişi, varlığını sadece bir birey olarak değil, evrenin sonsuz dokusundaki eşsiz bir desen olarak algılar. Tıpkı durgun bir suya düşen taşın oluşturduğu dalgalar gibi. Bu farkındalık da yaşamın her katmanına dokunur. Çevreyi yeniden şekillendirir ve evrensel senfonide benzersiz bir nota olur. İşte bu, insanın kendi öz dalgası olma haliyle evreni kucaklama sanatıdır. Sevgiler.